Bir oğlu olmalı insanın. Canını emanet ettiğin, elin, ayağın, gözün, kulağın, her şeyin. Bir oğlu olmalı insanın. Zor bir anında sırtını dayayabileceğin, destek alabileceğin, masumiyetiyle saniyeler içinde eridiğin, vefasına taptığın. Bir oğlu olmalı insanın. Pazardan, alışverişten geldiğinde koşarak elindekilerini alıp yüzünü güldüren. Bir oğlu olmalı insanın. Evinde babasının yokluğunu aratmayan, annesine karşı fedakar, sokakta delikanlılığından gurur duyduğun. Bir oğlu olmalı insanın. Yaşlandığında bile birine ihtiyacın olduğunda çıka gelen, babacığım ya da anneciğim diye kucak açtığında gözyaşlarıyla bağrına bastığın. Bir oğlu olmalı insanın. Canıyla canlandığın, varlığıyla anlamlandığın, özlemiyle ve iç çekişlerinle daha da efkarlandığın. Bir oğlu olmalı insanın. Dünya bir yana, oğlum bir yana diyebildiğin.